Uh, I began uh, my career in Hungary when I was eighteen.
Ben on sekiz yaşında profesyonel sözleşmeyi Kaposvar'da imzaladım.
My first uh, professional contract I have there in Kaposvár Rákosi.
Kaposvar'da oynadıktan sonra e, Bükreş maceram oldu. Oradan e, Amerika Birleşik Devletleri'ne M S L Ligi'ne gittim.
Uh, two years after, I went uh, to M T K Budapest for two years also.
Orada Chicago Fire takımında oynadıktan sonra aslında Türkiye'ye maceram e, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra başladı.
And then from M T K, I moved to U S, Chicago Fire, in the M L S.
Gaziantep Kulübü ile ilk Türkiye'ye geldim ve Türkiye futbolunu altı ay tanıma fırsatım oldu.
Uh, super, it is like the Super League there.
Aslında o dönem e, çok e, iyi bir dönem geçiriyordum.
And then uh, this is when I moved in uh, here in Turkey, in Gaziantep Spor, in two thousand seventeen.
Türk futbolunda da çok beğenmiştim ama e, Dinamo'dan e, güzel bir teklif alınca e, onu da geri çevirmek istememiştim.
Uh, I did there six months also, and then I went to Dinamo Moscow, and then from Dinamo Moscow to Levski Sofia, and then Levski Sofia, Altay now.
Sonra e, Bulgaristan maceramdan sonra da tekrar Türkiye'ye dönmek beni çok mutlu etti açıkçası.
Like, uh, my position in the pitch is uh, usually I can play, sometimes if needed, like, uh, I'm somebody who just uh, looking for the win of the team.
Farklı pozisyonlarda oynama kabiliyetine sahip bir futbolcuyum. Farklı pozisyonlarda da oynamak durumunda kalabilirsiniz ki bu durumda ben stoper mevkinde de oynayabilen bir futbolcuyum. Benim gibi futbolcular e, takımın enerji yükünü, koşma yükünü e, sırtlayan futbolcular oluyor ve ben e, doksan dakika enerjimin son saniyesine kadar, son damlasına kadar e, savaşan bir futbolcuyum ve e, benim için önemli olan tek şey takımın galip gelmesi.
If I can get I like to get to the I uh, same time think uh, about the, the winning game, performance for the team. I, I stayed one and a half months without uh, team training.
Bulgaristan'da sezon bittikten sonra uzun bir dönem geçmişti.
I was training, like, uh, I know already what is uh, the demand in the in, on the pitch, but it was very good to join the camp before uh, the game, the championship starts, to get know to it, to get know each other, to get know the, the tactics, the strategy, and uh, it's uh, very tough work, and I, I think it will pay also in the pitch.
Benim tekrardan e, Altay'la imzalayıp antrenmanlara başlama dönemim e, bir buçuk ay sekiz hafta kadar sürdü. O yüzden e, aslında benim için bu sekiz haftalık e, süreç birazcık zor geçti. Kendi başıma antrenman yapmaya çalıştım. E, tabii burada Altay'a e, başladıktan sonra hocalarım özellikle e, bana özel antrenman programları hazırladılar.
So we work for it very hard, and we have uh, the team have goals, the players have goals, and we know all the objectives, and we will try everything to get it.
E, çok yoğun bir kamp dönemi geçirdim ben. Kendi adıma konuşmam gerekirse tabii ki de arkadaşlarımı da görüyorum. Onlar da çok çalışıyorlar ama bu ekstra programlar e, beni sezona daha hızlı hazırlamak için e, yapılmış çok güzel programlardı.
Yes, uh, we play now. Uh, I just played uh, one friendly game.
Ben de hepsine ayak uydurdum.
Uh, since uh, it was two months for me, the team already played two, but uh, I'm looking forward to, to get fit as soon as possible.
İlk hazırlık maçım e, dün yapmış olduğumuz e, Ankara Gücü maçındaydı. Ama tabii e, dün benim e, performansım benim yarım kadar bile değildi.
Yes, I just tell, uh, just now you're telling to me that they were dreaming, so they can stop dreaming because uh, we will make everything to the dream come reality.
Altay camiasının ne kadar şampiyonluğu Süper Lig'e gitmeyi özlediğini biliyorum. Hiçbir şekilde hayal kurmamıza gerek yok. Sadece bütün camiadan ilk maçtan son maça kadar bize destek olmaları.
So, so just wait for it and support the team till the end, in the, from the beginning to the end, especially for the first game what is coming.
Eğer bize destek olursalar, biz birlik olursak biz bütün hayalleri gerçeğe dönüştürebilecek bir iş başaracağız.
And then uh, everybody together, for sure we're gonna get uh, what we want. Şampiyon, Büyük Altay.